Bugünkü konumuz ise sperm parametrelerinin erkek kısırlığına etkisi ve astalife kullanımını paylaşacağım sizinle. Şimdi dünya genelinde geçmişten günümüze bir bakacak olursak erkek kısırlığı %15'lerden %40-45'lere kadar vardı. Bunların temeline, nedenlerine bakacak olursak başta serbest radikaller, yani serbest radikallerin vücudumuza yarattığı yıkıcı etkiyle oluşan oksidatif stres gelmektedir. Oksidatif stresin erkek kısırlığı üzerine çok ciddi olumsuz etkileri var. Serbest radikaller en çok tahribatı hücre zarlarımızda meydana getirmektedir. Sperm hücresinin zarlarında ciddi olarak olumsuz etkileri bulunmaktadır. Serbest radikaller sperm hücre zarı ile etkileşime girerek hücre zarında tahribat yaratması sonucu döllenme ve embriyo üzerinde çok olumsuz bir süreç olan lipid peroksidasyonu başlatmış oluyorlar. Lipid peroksidasyonu ile hücre zarının katmanlarında bozulmalar, tahribatlar meydana geliyor ve döllenme gerçekleşemiyor. Astaksantin moleküler özelliği nedeniyle günümüzde bilinen en güçlü antioksidandır. Astaksantinin moleküler yapısına baktığımızda hidrofilik ve lipofilik özellik taşımaktadır. Yani hücre zarının hem suyu seven hem de yağı seven bölümlerine, katmanlarına erişip buralarda etkisini gösterebilme gücüdür. Bu da onu diğer antioksidanlardan ayıran en önemli özelliğidir. Diğer antioksidanlar aynı anda bir serbest radikal yok ederken astaksantin ise aynı anda 19 serbest radikali imha edebilecek güçtedir. Astalife'ın içinde yer alan DHA ise spermin olgunlaşmasını ve aynı zamanda dölleme gücü, yani kapasitasyon sürecinde tamamlamasına yardımcı olan bir rol oynar. Aynı zamanda sperm hücre zarında var olan DHA seviyeleri spermin hareketlerini belirleyen temel bir nedendir. Bu videomuzda sperm parametrelerinin kısırlığa olan etkisini temel olarak sizinle paylaşmak istedim. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.